Sevgili telepat dostlarım, auramızı nasıl güçlendireceğiz Selda Hanım? Başkalarının negatif enerjileri bizi aşağı çekiyor Selda Hanım. Ben meditasyon yapıyorum ama işte hayatımdan çıkaramadığım şu akrabam, şu ailem benim canımı sıkıyor, moralimi bozuyor ve benim enerjim bir anda düşüyor. Ne yapmalıyım? Şimdi size hani balon balon deniyor ya, onunla ilgili bir teknik göstermek istiyorum. Bir kere avuç içlerimiz bizim için çok önemli. Yani enerjimizi çok yoğun hissettiğimiz bir yer. Öncelikle avucunuzu ısıtabilirsiniz. Hatta öncesinde istiyorsanız bir denge meditasyonu da yapabilirsiniz. Bu arada benim akşam Telegram'dan yapacağım şifa meditasyonum olduğu için onun hazırlığındayım. Şu an gördüğünüz gibi nur inmiş durumda. <laughs> Yani dengeleme meditasyonumu yaptım. Başkalarının alanına girmeden önce kendimi şifalamam gerekiyor çünkü. Şimdi avuçlarınızı tam kalp çakrası önünde birleştirin. Hissedin. Şimdi avuçlarınızın içine beyaz bir ışık topu koymanızı hissetmenizi istiyorum. Bedeninizdeki o saf enerjinizi, o yoğun enerjiyi avuçlarınızın içinden hissedin, avuç içlerinizi, o beyaz bir ışık hayal edin. Şimdi onu kalp çakramdan tepe çakrama çıkarıyorum. Ve buradan o beyaz ışığı bütün bedeninize yaymanızı istiyorum. Dilerseniz bunu sabahları ayakta da yapabilirsiniz işe gitmeden önce. Benim avuç içlerim yandı. Dediğim gibi akşam için hazırlık yaptım. O yüzden biraz fazla enerjiyim galiba.